Ne yapıyorum burada? İkişer ikişer on ikiye kadar sayıyorum. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki. altı sayma yaptım. altı kere iki on iki. O zaman benim her bir parçam altıdır. Şimdi geldim diğerine. Burada da yirmi dördün çeyreğinin demiş. Bakalım yirmi dördü bulalım. yirmi dört bütünümün tamamı. Çeyreğini yani bana bir parçasını soruyor. Ama çeyrek dört parça demekti. O zaman ben yirmi dördü dörde böleyim. Dörder dörder yirmi dörde kadar sayalım. dört, sekiz, on iki, on altı, yirmi, yirmi dört. altı defa içinde varmış. dört kere altı, yirmi dört. O zaman benim de burada her bir parçam altıdır. Benden neyi istiyordu? En sonda on ikinin yarısıyla yirmi dördün çeyreğinin farkı. on ikinin yarısı altı. yirmi dördün çeyreği de altı. altıdan altı çıkarsa kaç kalır? sıfır. Hadi bakalım diğer altı problemimize geçelim. Bunları iyice tamamladıysak. Şimdi gelsin bakalım ilk problemimiz. Fındıkla ilgili bir problemimiz var. Bir düzine fındığın yarısını yersek kaç fındık yemiş oluruz? Yediklerimizi soruyor. O zaman bir bütünüm var. Yarısını yersek diyor. Bakalım bu bütün neymiş? Bir düzine. Bir düzine kaç? on iki. Aferin. on ikinin benden istediği yarısı. on ikinin yarısını bulmak için ne yapıyorum? ikiye bölüyorum. İkişer ikişer sayalım bakalım. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki. Kaç defa sayma yaptım? altı. altı kere iki, on iki. Her bir parçam kaç? altı. Ben yediğim parçayı soruyor bana. O zaman direkt altı diyebilirim. Yine yaşlarla ilgili bir probleme ver-, geldik. Geçen gün de vermiştim size böyle yaşlı bir problem. Babam otuz altı yaşındadır. Benim yaşım babamın yaşının çeyreği kadardır. Ben kaç yaşındayım diye soruyor bana. Bakalım. Babam otuz altı yaşındaymış. Yani benim bütünüm otuz altıymış. Benim yaşım babamın yaşının kaçta kaçıymış? Çeyreği kadarmış. O zaman ne yapıyorum ben çeyreği bulmak için? otuz altıyı dörde bölüyorum. Şimdi ben dörder dörder otuz altıya kadar sayıyorum. dört, sekiz, on iki, on altı, yirmi, yirmi dört, yirmi sekiz, otuz iki, otuz altı. Kaç defa saydım? dokuz defa. dokuz kere dört, otuz altı.
Çıkardım sıfır. Çeyreğin her bir parçası dokuzsa o zaman benim yaşım da dokuz. Ne diyelim buna? Benim yaşım. Geldik diğer bir probleme. Bahçeden topladığım yirmi sekiz eriğin. yirmi sekiz eriğin çeyreğini yersem bitmiyor. Geriye kaç erik kalır? Yediklerimi sormuyor bak. Yedikten sonra geriye kalan miktarı soruyor bana. O zaman bulalım. yirmi sekiz benim bütünüm. Neyi soruyor bana? Çeyreğini. O zaman ben baştan bir çeyreğini bulayım. Ne yapacağım çeyreği bulmak için? yirmi sekizi yirmi sekizi dörde böleceğim. Dörder dörder yirmi sekize kadar sayacağım. dört, sekiz, on iki, on altı, yirmi, yirmi dört, yirmi sekiz. Kaç kere saydım? yedi kere. yedi kere dört, yirmi sekiz. Benim her bir parçam yedi. Ben bunlardan bir parçasını yemişim. Geriye ne kadar erik kalmış? Şimdi onu bulacağız. yirmi sekiz taneden yedi tanesini yersem sekizden yedi çıktı, bir kaldı. ikiyi direkt aldık. yirmi bir erik kalmış olur. Geldik diğer bir soruya. Çok kolay bir soru. yirmi metre kumaşın yarısı kaç metredir? Bütünüm yirmi metre. Kumaşımın yarısını soruyor. Benimkisi tam bir yarım olmadı. Şöyle ayıralım. Hı. Yarısını soruyor. Şu parçayı bana soruyor. Ne yapıyorum ben yarımı bulurken? ikiye bölüyorum. Gel bu sefer kısa yoldan bölme yapalım. Sayalım bakalım ikişer ikişer yirmiye kadar. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on sekiz, yirmi. Kaç defa saydım? on. O zaman benim yarım on metredir. Geldim diğer bir soruma. Haftalık harçlığımın yarısı sekiz lira ise tamamı kaçtır? Benim en sevdiğim sorular. Yarım veya çeyrek verilip bütünü bulma. Yarısını vermiş. Yarıya böldüm haftalık harçlığımı. Haftalık harçlığımın yarısı sekiz liraysa. Ve öbür yarısı da sekiz liradır o zaman. sekiz çarpı iki. sekiz tane iki kaç yapıyor? on altı. Aferin size. on altı liradır. Şimdi bakalım Bankamatikten çektiğim kırk liranın çeyreği ile bir kalem alınıyormuş. Buna göre kalemi ne kadar almışım? Yani benden istediği şu: kırk liranın çeyreği kaçtır? kırk liram var. Ben bunun çeyreği ile bir tane kalem almışım. Bütünüm kırk lira. Bulalım. Ne yapacağız? kırkı dörde böleceğiz. Dörder dörder kırka kadar sayacağız. dört, sekiz, on iki, on altı, yirmi, yirmi dört, yirmi sekiz, otuz iki, otuz altı, kırk. Kaç defa saydım? on. on kere dört, on tane dört ne yapıyor? kırk. O zaman benim kalemim kaç liraymış? on lira. Aferin size.